Young Boys forması giyen yirmi iki yaşındaki oyuncu siyah beyazlı formayı giymek için istekli. Murat Tamer Beşiktaş'ta Ocak ayı transfer dönemi için şimdiden büyük hareketlilik yaşanıyor. Siyah beyazlılarda takviyeler öncelikle savunmadan başlayacak. Reçber devrede, stoper bölgesi için Wolverhampton forması giyen Emmanuel Agbadou'yu liste başı yapan transfer heyeti, sol bek için de hedefini belirledi. Beşiktaş Futbol Takımı Genel Koordinatörü Serkan Reçber, İsviçre Süper Lig ekiplerinden Young Boys'ta forma giyen Jaouen Hadjam ve menajeri ile görüşme gerçekleştirdi. Beşiktaş'ta sol bek transferi için Cezayirli oyuncu liste başında. Hadjam harekatı. Çok yönlü bek, kulübüyle iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi bulunan Cezayirli oyuncunun Beşiktaş'a gelmeye istekli olduğu öğrenildi. Güncel piyasa değeri dokuz milyon avro olan yirmi iki yaşındaki oyuncu için Young Boys'un belirleyeceği bonservis bedeli bekleniyor. P S G, Paris F C ve Nantes formalarını giyen genç oyuncu, iki bin yirmi dört yılında bir virgül üç milyon euro bedelle Young Boys'a transfer oldu. Sol bek bölgesinin yanı sıra sağ bek ve orta sahanın solunda da görev yapabilen Hadjam, çok yönlülüğüyle dikkati çekiyor. Sonradan girebilir. Rafa Silva kadroda, Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın, Rafa Silva'yı Trabzon deplasmanında kullanmayı düşündüğünü duyurmuştuk. Jota Silva ve Cengiz Ünder'in yokluğunda Portekizli Yıldız'ın maç kadrosuna alınacağı öğrenildi. Rafa Silva'nın ihtiyaç olması durumunda oyuna sonradan girme ihtimali bulunuyor.